Efendim 3 farklı etkinliğe gittim. Buyurun izleyelim.
Quand j'étais petit, je n'étais pas grand, évidemment, bien sûr, bien sûr, évidemment. Par les cheveux, me traîne
Bu bir mini müzikal. Bir şairenin hayatındaki zorlukları ve şarkıcı olma arzusunu anlatıyor. Biraz hikaye anlatımı, biraz da müzik. Kendisi benim arkadaşım. Paris'e de gelecek. 9, 10, 11 Ekim 2025'te ayrıntılar için aşağıya bakarsınız.
Şimdi ben neredeyim diye bir soruyu soracak kadar kör değilim. Görüyorsunuz zaten arkada.
Kime kim atalandı ki bu şimdi?
Strasbourg Operası'ndayız. Diyorum ki Osmanlı meddahlarının 1800'lerdeki turnesini burada izlemek nasıl olurmuş acaba? Bu arada tiyatrolar, pardon, operalarda böyle altyazılar olurmuş yabancı dilde olduğunda. Ama tavan bir fena.
Sanat çok yürekten çağırmış beni.
Bu kadar yürekten çağırma beni.
Konseri.
Ne diyor? Gidip tanışayım mı?
Müziğin bizcesinde yeniden görüşmek üzere.